Tavşanlar Podcast.
Tavşanlar Podcast'in yeni podcast serisi Açık Hava Sineması'nın ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta Crawl'u konuşacağız. 2019 yapımı olan Alexander Aja tarafından çekilen, başrolde Kaya Scodelario ve Barry Pepper var. Ki zaten neredeyse iki oyuncuyla geçiriyoruz filmi. Bu arada ben Enver, yanımda da
Ben İlhan. Naci kaçtı çünkü Naci iki filmden birisini izlemediği için Enver'le beni baş başa bıraktı. Podcast'in sonuna doğru beklenmedik ve tatsız olaylar gerçekleşirse şimdiden dinleyicileri uyarıyorum. Canınızı sıkmayın.
evet, şimdi sözü sana bırakıyorum. İlhan.
Önce film film başlayalım madem. Naci sen gitmedin mi?
Evet. Naci gitti.
Naci'nin sesi. Ha, Naci'nin sesini duydum sanmıştım ya.
Abi, yok.
Okey. Önce şeyden başlayalım. Brooklyn'den başlayayım ben. Brooklyn açıkçası ben
Yok yok. Brooklyn'i konuşmuyoruz. Crawl'u konuşuyoruz. Brooklyn'i hiç konuşmayacağız.
hiç mi konuşmayacağız? Ha, tamam, okey.
Ha?
Ya başta madem bu kadar konuştum söyleyeyim. Brooklyn ne akan ne kokan bir film. O kadar da zaman kaybetmenize gerek yok. Bir tane gurbette aşk hikayesi izlemek isteyen seyircilere tavsiye edilir. Oyunculuklar fena değil.
2015 yapımı olandan bahsettiğini de şey yapayım da.
2015 Brooklyn 2015 gurbette bir İrlanda kızının aşkı ve ailesi arasında bölünmüş hayatını anlatıyor. Oyunculuklar fena değil. Atmosferi iyi yaratmışlar. O kadar. Ama yani bu hikayenin türevini binlerce defa görmüşsünüzdür zaten. Onun için çok fazla bir şey yapmayacağım. Meraklısı romantik bir film, romantik bir drama izlemek isteyenler şey yapsın. Crawl'a geçeyim ben. Crawl açıkçası ya, bu sıralar artık daha sık gelmeye başlıyor. Aliens türevi filmler çok çok sık çıkıyor. Çünkü güzel dinamiği var. Misal benim çok eskiden en çok sevdiğim filmlerden birisi Grey filmiydi. O vahşi doğada bir grup, hatta canım çekti ya, bir daha izleyeyim ben şunu yakın tarihte. Vahşi doğada bir grup uçak kazasından kurtulan kazazadenin yaşam mücadelesini vermesini anlatan bir filmdi. Çok da heyecanlıydı. Grup içindeki dinamiklerin kurulması, çeşitli dışsal koşullara karşı verilen mücadele vesaire falan filan. Yani tipik bir Aliens mantığıyla yürüyen başarılı bir filmdi filan. Zaman geçtikçe sık düzgün, eli yüzü düzgün Aliens uyarlamaları filan da geldi. Mesela 2019 yılındaki şeyi çok sevdim ben o yüzden o açıdan. Crawl'u çok sevdim. Filmin en sevmediğim yanı, belki tek sevmediğim yanı, filmin aşırı yani hani en belki de heyecan verici taraflarından birisi esas tehlikenin ne olduğunu, ki ondan bahsetmek istemiyorum. Sen de bahsetmezsen iyi olur bence hemen. Yani hani en azından sözlerini ona göre. Esas tehlikenin nereden geldiğine dair o her şeyi apaçık eden o trailer'ı cidden filmden ben en az 10 puanı kırdım yani. Hani o trailer hiç gerek yoktu. Çünkü çok güzel bir 15-20 dakikaya 15-20 dakika içinde aslında dikkatli olan insanların izlemek, yani dikkatli olan kişilerin görebilecekleri donelerden anlayabilecekleri, tahmin edebilecekleri şeyler. Ama aynı zamanda bir yandan da gerginliğin de devam edebilmesini sağlayan, o atmosfer kurmak için gerekli olan şeyleri, o gizemi trailer resmen elinden alıyor izleyicinin. Yani hani o trailer'ı izledikten sonra filmden alacağınız heyecan yani bir kademe düşecektir diye tahmin ediyorum. İşte atmosfer güzel, çeşitli oyuncu, çeşitli şeylerin tanıtılması güzel, tehlike, aksiyon sahnelerinin şey yapılması, yani efektler değil miydi? Yani mekanik şeyler, daha çok mekanik şeyler yapılmış. CGI çok az var ama CGI yine var tadında. Gayet de düzgün bir şey yapmışlar, hani uğraşmışlar, iyi çıkmışlar. Ben 2010 yani hani ben açıkçası o kadar beğenebileceğim bir film olmasını çok da beklemedim. Çünkü trailer biraz da nasıl derler? Yani hani hem filmin aslında ortalarında ortaya çıkması gereken o sırrı afişe etmesini bir yana bir de kötü de yapılmış. Yani hani insanın beklentisini de bir tık aşağı çekiyor. Ama açıkçası ben salondan mutlu ayrılmıştım diyebilirim.
Senin bahsettiğin film hangi film şu an?
Ya. Crawl'dan bahsediyorum ben şu an.
Ya tehlikenin nereden gelebileceği de derken
Abi bir Crawl'da bir şeyden kaçmıyor mu baş kahraman hanım kızımız?
tamam da o zaten hani zaten posterlerde falan da belli yani.
İşte poster de kötü. Yani posteri de öyle yapmamaları lazımdı. Çünkü gerçekten diyorum filmin hakikaten en önemli şeylerinden birisiydi o bence.
Yok hayır ama şey değil ki yani. Ya bunu söylemede bir şey yok.
Ama bak çünkü film açılıyor tamam bak.
Timsahtan kaçıyor sonuçta.
Yok yok bak şöyle söyleyeyim.
Neyse tamam işte ya, film başlangıçta bir kasırga, bir fırtına filmi olarak başlıyor. Ama sonra filmin esas tehdidin başka yerden geldiğini, başka şeylerle mücadele edilmesi gerektiğini, aslında uğraşılması gereken şeylerin başka olduğuna dair bir yön değişikliği var ki ondan bahsetmek istemiyorum ben özellikle. Yani hani misal çünkü filmin başında o doneleri veriyorlar, tamam mı? Film, o güzel bir şey, tamam mı? Ben filmlerde biraz dikkat etmeye çalışıp bazı şeyleri tahmin etmeye çalışmayı seviyorum. Gerçekten diyorum, seviyorum. Ki bu film hakikaten öyle bir şey için idealmiş. Ben filmden en azından afişinden ve trailerından en çok bunu elimden aldıkları için nefret ediyorum. Yoksa film bunu çok müsait.
Ya ben sana biraz önce sana hangi filmden bahsediyorsun diye sormamın nedeni şu. Çünkü hani bunu çok filmde çok şey olarak kullanmıyor zaten. Hani bir tehlike nereden gelecek falan gibi değil. Çok hani baştan sona bir timsahlarla dolu bir yerde timsah hayatta kalma filmi. Hani gizem yönü falan güçlü bir film değil bence.
Ya en azından bak trailer ve afişi görmediysen ilk 15-20 dakika ne olacağını kestirmen tam %100 garanti değil. Öyle söyleyebilirim bence.
Tabii ama yani çok önemli değil bence hani.
Bence önemli. Bence güzel. Benim sebeplerim belli. Yani ben özellikle o tahmin etme şeyini, o en azından hani çünkü dikkatli izliyorum ya hani gerçekten diyorum çoğu zaman sinemada izlediğim zaman dikkat etmeye çalışırım. Dikkatimi dağıtmamaya çalışırım. Ve hani böyle bir şeyin benim elimden alınmış olduğunu hissettim ben şey yaptıktan sonra, filmi bitirdikten sonra ki bence çok keyifli bir deneyim olurdu. Ya ben daha fazla keyif alırdım kendi adıma söyleyeyim.
Ya ben katılmıyorum çünkü yani bilmiyorum, bence o kısmı çok önemli değil. Bir de bu arada camı kapatma imkanı varsa.
Tamam, kapattım.
Ya asıl olay hayatta kalma mücadelesi. Hani o hani şey kısmında hani böyle bir gizem yönü yok filmin zaten hani. Oraya bir yoğunlaşma.
Ya gizem yönü yok ama bir tekrar ediyorum, bir 15-20 dakikalık kısım, bir 15-20 dakikalık kısım ki bak şey de çok o konuda büyük bir sıvamadır. Terminator 2. Allah'tan onu yakalamadık. Biz doğrudan hardcore televizyonla izledik. Terminator 2'nin de trailer'ı bayağı yani hani bayağı bayağı kahraman kim, kim kahraman kim villain açık ediyor, tamam mı? Mesela o açıdan bence benim gözümde en epik sıvamalardan birisidir.
Ama bunu yapmaması gerekirdi bence. Yani hani Crawl'un en azından belli bir şeyi zenginleştirmesini, kendi içeriğini zenginleştirmesini, kartlarını hemen masaya koymamasını beklerdim. Mesela Underwater böyleydi. Underwater'ın trailer'ı Allah'tan öyle çok fazla şey vermiyordu. Done vermiyordu ne olacaklar hakkında. Yani hani az çok bir merak uyandırıyordu. Olacaklar hakkında ufak tefek bilgi kırıntıları veriyordu ama misal benim şeyim Crawl'la ilgili fikrim bir trailer faciası var.
Hı hı.
Hakikaten trailer ve afişi hazırlayan ekip süreci iyi yönetememişler. Ama film güzel, eğlenceli. Madem artık timsah mimsah kaç kere söylediğine göre o şeylerin hazırlanması vesaire sırıtmıyor. Efektler de güzel. Yani hani aksiyon sahneleri inandırıcı, tamam mı? Hani inanıyorsun, öyle çok aşırı bir şey vermiyor. O köşe kapmaca sahneleri. Yani hani resmen birbirleriyle köşe kapmaca oynuyorlar. Timsahla vesaire falan filan. Radyonun kullanılma şekli vesaire. Onlar hepsi çok hoşuma gitti. Yani soundtrack, arada soundtrack'in yerine geçen o radyo vesaire alabildiğine bence çok güzel şeyleri doldurmuşlar. İyi bir şekilde sığdırmışlar filme. Heyecanlıydı. Ya benim normalde puanım 80-85'lerdeyken mesela derim ki ben trailer yüzünden 10 puan falan kırıyorum bir filme. Sen de açtırdın kutuyu, söylettin kötüyü.
Yok, biz zaten bunu spoilerlı yapıyoruz. Hani uyarıyı da koyacağız. Bu açık hava sineması podcastleri hep spoilerlı olacak.
Ha, tamam da ya ben bu konuda spoiler vermek istemezdim açıkçası.
Yok abi, spoiler vereceğiz. Sonuna kadar spoiler vereceğiz. Bunu dinleyen izleyip de dinleyecek. Hani izlemeyeni biz filmi anlatmıyoruz.
Ok. Pek. Ok.
Ya benim şimdi çok fazla yok ama benim hoşuma gitmeyen kısımlardan bir bahsetmek istiyorum. Ya şey mesela arada bir oluyor. Yani korku filmlerinde genelde gördüğümüz hani karakterin aptalca hareket etmesi bir iki yerde yani gözüme battı. Mesela bir sahnede telefonunu alması gerekiyor ya.
Hı hı.
Ay, hatırlıyorsun değil mi o sahneyi?
Tam hatırlıyorum, okey.
Ha, telefonunu alıyor ama telefonu aldıktan sonra geri dönmek yerine, hani geri dönsek güvende olacak ama geri dönmek yerine direkt olduğu yerde kalıp da 911'i aramaya çalışıyor. Ya mesela bu hani hiçbir mantığı yok. Hani o film hani bu kendi içinde bir mantığı olsa hani onu anlarım ama öyle bir şey de yapmıyor ve yani bu tarz şeyler benim gözüme batıyor.
Böyle bir iki sahne vardı yani.
Ben o sahnelerin mantığını anlıyorum. O sahnelerin mantığını anlıyorum bak. Çünkü gerçek dışı bir tehdit olduğu zaman, yani hani normal insanın günlük hayatta başa çıkamayacağı bir tehdit olduğu zaman ama yine de bir şekilde onunla başa baş, dişe diş mücadele, bir varoluş mücadelesine girdiği zaman ufak tefek heyecandan, yani hani oyuncunun, baş karakterinin veya yan rollerin heyecandan, korkudan veya umursamazlıktan kendilerini tehlikeye açık atması bence anlaşılır bir şey. Çünkü en azından oyuncuya empati yapabiliyorsun. Ya bir şekilde filmin ruhunu yakalayabiliyorsun. Eğer inandırıcıysa, düzgün kurulmuşsa. En basitinden mesela şeyden bahsedeyim ya. Ne? Rey Skywalker. Ha, Rey'den bahsedeyim. Star Wars'ta Rey artık ikinci ve üçüncü filmde o kadar şişirilmiş, o kadar imba bir karakter haline gelmiş ki ya bir empati kuramıyorsun. Çok her şeyi çok iyi yapıyor. Hele özellikle birinci filmde, tamam mı? Herhangi bir tehlike hissetmiyorsun Rey ile ilgili, tamam mı? Veya ne bileyim Finn'le ilgili veya Poe Dameron'la ilgili. Bunların hepsi gerçekten başarılı, güçlü, cevval, her türlü tehdidin üstesinden gelebilir. O halde neyi izliyorsun? Yani hani filmi izlemenin sebebi ne? Yani hani çünkü Star Wars misal 4, 5 ve 6'da böyle bir şey, özellikle 5. filme ayırmam gerekirse ya karakteri empati yapabiliyorsun çünkü bu bir aksiyon elementi de çok fazla içeren filmler bunlar aynı zamanda. Ve bunlar seyirciyi ikna edebilmesi lazım. Yani hani çünkü her şeyi en iyi şekilde yapabilen birisi, her şeyi en iyi şekilde üstesinden gelebilen birisi bir süre sonra filmi izleme amacını boşa çıkartıyor. Yani aklıma hemen hemen yani hani
Ama ya Crawl'a gelecek olursak şimdi senin dediğin şeyi anlıyorum. Hani tehlike anında insanlar mantıklı düşünememesini anlıyorum ama ya mesela benim dediğim sahnede o hani öyle bir oyunculuk olsa hani ben onu orada hissetsem, görsem tamam senin dediğine kesinlikle katılıyorum ama hani öyle bir şey de yok. Hani bir oyunculukla da bunu bana inandırmıyor. Film bana inandırmayınca işte o zaman
oyunculuklar biraz zayıf. Oyunculuklar biraz zayıf. Yani hani çok şey gerektiren bir mevzu yok. Ne derler? Aşırı rol yapmayı gerektirecek veya yani daha üstün performans sağlaması gerektirebilecek bir film değil. B sınıfı filmlerin bir tık kalitelisi. Öyle söyleyeyim. Yani hani A sınıfı değil ama yine de eğlenceli. Yani hani B sınıfı gibi cheesy bir film de değil. Yani hani baştan sağma veya çeşitli şeylerin şans eseri ilginç bir şekilde bir araya gelmesiyle izlenebilir hale gelen bir film değil. Uğraşılmış, üzerine bir şeyler konulmuş, kafa patlatılmış, yani hani matematiği düşünülmüş bir film, tamam mı? Onun için sevdim ben.
Bir sevmediğim kısma daha geleyim. Ondan sonra hani filmi sevdim. Çok sevmediğim kısımlardan bahsediyorum ama ondan sonra sevdiğim kısımlara gelirim. Ya sevmediğim kısım şu şey hoşuma gitmedi. Yani çok ucuz durmuş. Hani meseleyi, oradaki meseleyi yüzmeye bağlıyorlar ya, hani orada hayatta kalmasıyla şey arasında bağlantı kuruyor. İşte kızın kariyeri arasında.
Oğlum Florida kızı bu. Florida kızı ya Cevval'dir, Cevval. Sen Florida kızını hiç tanımıyorsun.
<laughs> Hayır.
Ben de tanımıyorum.
Şunu diyorum yani hani kariyeriyle oradaki durum arasında filmin bağlantı kurması bana çok ucuz geldi yani.
Tamam. Tamam, okey.
Yani hiç keşke girmeselermiş oraya.
O da biraz ucuz, tamam. Ama dediğim gibi bir arka plan hikayesi bir arka plan hikayesi vermeye çalışıyorlar. Büyük ihtimalle yani hani bu işte bir tamamen bir sebep sunmaya çalışıyor, tamam mı? Bir ana karakterimizi ve yanındaki şeyleri vesaire bir kurtarıcı rolünde şey yapabilecek kişinin en azından bu şeylerle ilgili yapması gereken şeyler olduğunu, geçmişinden gelen kafasında kalan şeyler olduğunu gibi şeyler düşündürmek lazım. Ha, bana çok inandırıcı geldi mi? Yok, gelmedi. Bana da cheesy geldi. Zorlama geldi açıkçası.
Ya işte çalışmamış. Hani mesela onun yerine direkt aile içindeki soruna hani baba kız arasındaki şeyi görüyoruz. Hani sırf oraya bağlasa, baba kız arasındaki o soruna bağlasa, orada hani birbirlerine bağlansalar falan, o mesela o daha iyi çalışırdı. Hani onun yine buraya şey yapması, yüzme kariyerine bağlaması çok ucuz geldi. Yani keşke o şekilde yapmasalarmış dedim.
Ya yok. Tekrar ama işte o yüzme kariyeri de babayla kız arasındaki o çekişmenin zeminini oluşturuyor. Yani o açıdan düşününce bir zemin oluşturuyor.
Tam anlıyorum.
Zemin biraz tamam okey inandırıcı gelmiyor.
Ama ya çalışmıyor.
Tamam okey. Zemin azıcık inandırıcı gelmiyor. Ama tamam okey yani. Hani ben o kadar da kavga edeceğim bir fikir değil yani. Hani.
Yani işte ama onun dışında dediğim gibi yani iyi bir hayatta kalma mücadelesi hani filmi. Gerçekten gerilimli sahneleri var. Bence gayet iyi yapılmış.
Hı hı. Ve trailer'da gerilimli sahnelerin bir kısmını da açık ediyorlar.
Yani ha bak
Şimdi daha da kötüsü trailer'da gerilimli sahnelerin bir kısmını açık ediyorlar. Ya hadi timsahı geçtim. Gerçekten diyorum bak, filmin en az iki tane peak sahnesi yanlış hatırlamıyorsam trailer'da yer alıyor. Ya bunu onları verme oraya.
ya mesela
Koyma oraya.
şey sahnesi mesela ya timsaha
Çatı sahnesi ya.
Ha evet. Bir de ya bir de mesela şey sahnesini hatırlıyorsan timsahı banyoya sıkıştırma sahnesi var.
Çatı sahnesi direkt trailer'da. Ha tamam okey.
Hatırlıyor musun? Abi çok iyi sahne ama biz bunu niye trailer'da izledik ki? Filmde izlesek daha hani bir yükselmez miydik oraya, o sahneye?
İşte ne demek istediğimi anlıyorsun değil mi az çok?
Yani sahnenin değerini düşürüyorsun hani sana katılıyorum hani. Ha, bence timsah göstermesi problem değil ama yani çok şey gösteriyor. Ki zaten hani bu genel bir problem. Hani trailerlarda çok şey gösterme maalesef.
Yok, trailer'da misal ya yine çok savunacak değilim de misal Disney sürekli seyircileri beklentiye sokup trailer'da gösterdiyse, özellikle MCU üzerinden bahsedersem, MCU'dan kıyasla bahsedersem seyirciyi beklentiye sokup sahneyi göstermiyor. En meşhuru işte Avengers Infinity War. Infinity War'da Hulk'u koşarken görüyoruz ama yok öyle bir şey. Hulk o filmde gözükmüyor yani misal.
Yok ama yani ben bilmiyorum. Ben genel olarak rastlıyorum hani bir trailer'ı izliyorum. Sonra filmi izledikten sonra diyorum trailer'da bütün filmi göstermişsiniz. Bu çok yani rastladığım bir şey maalesef.
Ya yani geçen işte bir Netflix bir Türk dizisi, bir Türk filmi çekmişti.
Neyse.
Baktım 4-5 dakika mı ne trailer yaymışlar Twitter'da, dedim bu trailer izlenmez yani, hani böyle bir şey yapmana gerek yok. Neyse. Şöyle biraz da ucundan da baktım. Şu Trendin Brand'e geçen bir film. Filmi izler miyim bilmiyorum da yani hani biraz izleyiciye merak edecek bir şeyler verin, ilgisini çekecek bir şeyleri de verin. Ama merak edecek bir şeyler de kalsın seyirciye.
Evet, katılıyorum. Öyleyse Crawl hakkında diyeceğin başka bir şey var mı?
Yok bu kadar. Hakikaten diyorum şu ya çok da serin, efektleri de çok güzel. Gerçekten diyorum yani hani maket, neresi maket neresi CGI çok fazla anlaşılmıyor. Gayet de güzel koymuşlar. İyi, iyi inşa etmişler her şeyi. Set inşası da güzel. Oyunculuklar da idare ediyor. Fena değil. Yani hani canı sıkan gerçekten diyorum iyi bir aksiyon. Gerçekten iyi bir aksiyon gerilim izlemek isteyenler bence bakmalı.
Ya ben de işte çok beklentiye girilmeden izlenirse keyifli bir film olduğunu düşünüyorum.
Ya sonuçta bir şaheser değil tabii de ama eğlendirir. Kesin eğlence elementi var ya.
Şey yapalım mı? Filmlerin bu Açık Hava Sineması serisinde filmin sonunda puanımızı söyleyelim mi? Zaten sen puanı söyledin ama tekrar bir söyle istersen ben de söyleyeyim.
Ya ben dediğim gibi trailer izlememiş olsaydım 84 verirdim. Trailer izlediğim için 74. Şu an Critical sayfama bakıyorum kaç vermişim diye. Tam doğru hatırlıyorum şimdi.
74 vermişsin.
70 falan diyordum.
Evet.
74 vermişim. Hakikaten diyorum bak trailer'dan ben 10 puanı kırdım.
Benim puanım da 100 üzerinden 62.
Çok çok fakir vermişsin.
Öyleyse
Neyse.
Öyleyse bir sonraki Açık Hava Sineması podcast'inde görüşmek üzere.
Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.
Unutmadan yaz boyunca her pazar günü Açık Hava Sineması podcast'lerini yayınlayacağız.